Merhaba arkadaşlar. 1500 yıldır ayakta duran ve dünya mimarisinin en önemli eserlerinden olan Ayasofya'nın bilmediğiniz gizemli bilgileri ve hakkında anlatılan efsaneleri sizlerle paylaşacağım. Hazreti Hızır'ın müdahalesinden, tılsımlı kapılardan, Ayasofya'yı kıyamete kadar bekleyen melekten ve hatta içinde kıyametin kopacağı tarihin bile yazılı olduğu düşünülen Ayasofya. Bugün gündemimizde. Videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Hadi başlayalım. Ayasofya'nın 1500 yıllık tarihini yansıtan efsaneler, içlerinde barındırdıkları mitolojik, dini ve fantastik unsurlarla sadece Ayasofya'nın tarihi ve kültürel serüvenine değil, İstanbul'un tarihi ve kültürel serüvenine de farklı bir pencere açıyor. İşte o efsanelerden bazıları. Ayasofya'nın temeli yapılırken 70 metre kazılmış. 70 metre temelin üzerine Ayasofya yapılmış. Ayasofya'nın temeli daha iyi tutsun diye altın ve gümüşle temel atılmış. Çünkü Ayasofya'yı yapan kral o kadar zengin ve o kadar dindarmış ki hazine odası diye yaptırdığı yerin altına temeli sağlamlaştıracak bir şey bulamadıklarından altın ve gümüşleri gömmüş. Sonra olur ki savaş sırasında Ayasofya yıkılırsa binayı tekrar bunlarla yaparım diye düşünmüş. İkinci Ayasofya'yı yapan kral da, üçüncü Ayasofya'yı yapan kral da binanın çeşitli yerlerine böyle hazineler gizlemiş. Ayasofya'nın duvarları bir adam boyunu bulur. İnşaatın devam ettiği sırada bir gün ustalar yemeğe giderler. Araç gereçleri de inşaat alanında koruması için genç bir işçiye emanet ederler. Bir süre sonra inşaat alanında ortaya çıkan bir kişi gence işin çok uzun süre bırakıldığını, artık ustaları çağırması gerektiğini söyler. Delikanlı araç ve gereçleri bırakıp gidemeyeceğini belirtince bu kişi sen gelene kadar onları korurum, buradan bir yere ayrılmam der. Delikanlı durumu mimarlarla ustalara anlatınca İmparator delikanlıya gördüğü adamla ilgili sorular sorar ve bunun bir melek olduğuna inanarak delikanlıyı başka bir memlekete gönderir. Böylece meleğin delikanlı dönmeyeceği için kıyamete kadar Ayasofya'yı bekleyip koruyacağına inanılır.
Ayasofya'nın yapımına başlamadan önce zamanın müneccimleri uğurlu bir saat gözetirler. Gözetilen uğurlu vakit geldiğinde inşaat sahasında İmparator Üstünyanu, Mimar Agnadios ve başlarında 455 yaşındaki Martikos adlı keşişin de bulunduğu din adamları mabedin uğurlu olması için dua ederler. Ayrıca bu yaşlı keşiş Ayasofya'nın kıyamete kadar ayakta kalabilmesi için bir tılsım yapar ve böylece Ayasofya'nın inşasına kutlu bir saatte tılsımlarla başlamış olurlar. Ayasofya'nın toplam 361 kapısı vardır. Fakat bu kapılardan 101'i büyük kapılardır ve tılsımlıdır. Çünkü bu kapılar ne zaman sayılsa fazladan bir kapı daha ortaya çıkar. Kutsal kaseyle kaybolan papaza gelirsek, kent düşüp de Türkler Ayasofya'ya girdikleri sırada papazın biri vaaz vermekteymiş orada. Türklerin geldiğini görünce vaaz kürsüsünde duran kutsal çanağı almış. İçinde İsa'nın kanının sunulduğu bu kutsal eşyanın Müslümanların eline geçmesini istemiyormuş. Papaz elinde kutsal kaseyle bir kapıdan geçip gitmiş. Kapı da hemen kendiliğinden kapanıvermiş arkasından. Ama Türkler papazın bir kapıdan içeri girdiğini görmüş ve papazın ardı sıra onlar da seyirtmişler kapıya doğru. Gel gelelim papazın gözden kaybolduğu yere varınca bir de bakmışlar ki kapı dümdüz olup bir duvara dönüştüğünü fark etmişler. Hristiyanların inancına göre İstanbul bir gün Müslümanların elinden alınırsa papaz içine girdiği kapıdan tekrar çıkarak vaazına devam edecekmiş. Ayasofya ibadete açıldıktan sonra İmparator Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği haçı ve Hazreti İsa'yı çarmıha gerdiklerinde kullandıkları çivileri Kudüs'ten getirterek Ayasofya'nın gizli bölümlerinden birinde saklatmış. Bu kutsal emanetleri Ayasofya'ya saklamalarının sebebi de Hazreti İsa 40.000 yıl sonra dirilecek, dünyaya inecek ve ineceği yer Ayasofya olacakmış. Yine çok eskilerden gelen rivayete göre bugün Nuh tufanı gerçekleşip Nuh'un gemisi Cudi Dağı'nda karaya oturduktan çok uzun bir zaman sonra İstanbul'un ilk zamanlarından Kral Vazendon zamanında ilk bina yapılırken Hazreti Nuh'un gemisinin tahtaları getirtilip bu orta kapı bu tahtalardan yaptırılmış. Hatta Evliya Çelebi'ye göre bu kapının üzerinde Hazreti Nuh'un gemisinin çivilerinin yerlerini görebilmemiz hala mümkün.
Ayasofya'nın içindeki ağlayan sütun, Meryem Ana'nın evindeki bir sütunmuş. Bir gün Meryem Ana'ya Hazreti İsa'nın yakalandığını ve kendisine işkence edildiğini söylemişler. Hazreti Meryem de tabii ki İsa'nın işkence görmesine dayanamamış ve gözyaşlarına boğulmuş. Hazreti Meryem hissettiği o acıyla o kadar ağlamış ki gözyaşı damlalarından biri düştüğü yeri bir mucize eseri kezzap gibi eritmiş. Halk bu mucizeden haberdar olmuş ve sütunu kutsal kabul etmiş. Ayasofya'nın kıble kapılarından ortadakinin üstünde bir tabut bulunuyor. Hikayesi ise çok ilginç. İmparator çok sevdiği ve üzerine çok titrediği biricik kızının geleceğini şehirdeki en ünlü falcılara sormuş. Fakat falcılardan aldığı yanıt hiç de hoş değilmiş. Çünkü falcılar kızının 18 yaşına gelmeden bir yılan tarafından sokularak hayatını kaybedeceğini söylemişler. Ne yapacağını şaşıran imparator kızını yılanlardan uzak tutmak için denizin ortasında bulunan Kız Kulesi'ne yerleştirmiş. Fakat gel gelelim zavallı kızın canı bir gün üzüm çekmiş ve sepetle kuleye getirilen üzümlerin içinden bir yılan ısırığı yüzünden hayatını kaybetmiş. Kahrolan hükümdar en azından kızının cansız bedeni yılanlardan uzak dursun diye onu Ayasofya'daki bu kapının üzerine tabutla yerleştirmiş. Efsane burada bitmiyor tabii ki. Yılanlar kızın peşini bırakmamış ve tabutun ucunda beliren bu delikten girip diğer delikten çıkmaya devam etmişler. İnanışa göre bu tabut yerinden oynatılırsa Ayasofya'nın yıkılacağı düşünülüyor. Kraliçe Sofya'ya ait olduğu bilinen tabutun üzerindeki kubbede ise 4 melek figürü bulunuyor. Azrail, İsrafil, Cebrail ve Mikail meleklerinin figürleriyle tabut arasındaki ilişki incelendiğinde tabutun yerinden oynatılması halinde Ayasofya'nın yıkılacağı düşünülmeye başlanmış. Ayasofya ile ilgili inanışlardan biri de sütunların birinde kıyametin kopacağı tarihin yazması. Yapının güney girişindeki kapıdan girildiğinde 3. sütunun üzerinde Hazreti Hızır tarafından kıyametin ne zaman kopacağına işaret eden bir tarih bulunuyor. Sütunun üzerinde ise tam olarak şöyle yazıyor. 18'inde Yevmi Pazar, sene 1038.
İnanışa göre Kur'an'da da adı geçen kutsal ahit sandığı Ayasofya'nın henüz kimsenin ulaşamamış olduğu bir bölümde gizlenmiş bir şekilde sahibinin onu bulup içindeki sırlarla birlikte gün yüzüne çıkaracağı zamanı bekliyor. İçinde Hazreti Musa peygamber ve Harun'un bir takım eşyalarının da bulunduğu, ayrıca Allah'ın 10 emrinin üzerinde yazılı olduğu tabletlerin konulmuş olduğu ahit sandığı yüzyıllardır birçok kişi tarafından aranmakta. Yahudiler hangi devlet ahit sandığına sahipse hiçbir mücadeleyi kaybetmeyecek bir güce sahip olacağına inanıyorlar. Öyle ki sandığı bulabilmek için Mescid-i Aksa ve Kabe'nin altını kazmalarına rağmen sandığı bulamamışlar. Kim bilir, sandık belki de o kadar uzağımızda değildir. Ne dersiniz? Bir gece Cebrail gelir. Hazreti Muhammed'i miraca davet eder. Cebrail ile Hazreti Muhammed gök tabakalarını ve cennet katlarını gezip dolaşmaya başlarlar. Firdevs cenneti makamına da girerler. Orada camiye benzeyen bir makam görürler. İçerisinde altın ve gümüş lülelerden oluşmuş havuzda devamlı Kevser suyu akmaktadır. Buraya girenlerin bir daha çıkmak istemedikleri anlatılmaktadır. Hazreti Muhammed, "Ey kardeşim Cebrail, bu güzel ve süslü makam neresidir?" diye sorar. Cebrail de, "Ya Muhammed, ümmetin için Allah Teala o makamı oluşturmuştur. Buna Camiül Kübra, Büyük Cami derler. Bu makamın benzeri dünyada üç tarafı deniz, bir tarafı da karayla çevrili Konstantiniye şehrinde bulunmaktadır. Bu şehirde Sofia adlı güzel bir ibadethane ve yüce bir makam vardır. Bunun adına da Cami-üs Suğra, Küçük Cami derler. Burada gördüğün yüce makamın dünyadaki timsalidir. Senin ümmetine onun içinde ibadet etmek nasip olacaktır" diye cevap verir. Anlatılanlara göre Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Cuma namazını Ayasofya'da kılmak istiyor. İmamlığını da yaptığı namaz sırasında iki kez namazı bozuyor. İlk iki tekbirin ardından üçüncü tekbiri de aldığında cuma namazını ancak kıldırabiliyor. Cami ahalisi bunun sebebini sorduğundaysa şu cevabı alıyorlar. İstedim ki namaz sırasında bana ve bütün cemaate Kabe görünsün. Bu niyetle birinci ve ikinci tekbirlerde Kabe görünmeyince namazı bozdum. Ancak üçüncü tekbirde gözlerimin önüne geldi, diyor.
Biliyorsunuz ki Ayasofya ilk zamanlar kilise olarak yapılmıştı. Bu yüzden binanın yönü kıbleye bakmıyordu. Fakat her ne olduysa Fatih Sultan Mehmet'in 3. tekbirinde bina kıble yönüne dönmüştü. Akşemseddin ise olayı şöyle açıklıyor. Hazreti Hızır saf tutmak için gelirken terler direke parmağını soktu ve Ayasofya'nın yönünü kıbleye doğru çevirdi. Ondan sonra da namaza durdu. Böylece padişah 3. kez tekbir getirdikten sonra Kabe'yi tam karşısında gördü. Elhamdülillah. Ayasofya İslam'dır. Ayasofya özgürlüktür. Ayasofya kıyamdır. Ayasofya vuslattır. Ayasofya zaferdir. Ayasofya fatihtir. Ayasofya fetihtir. Ayasofya ruhtur. Ayasofya Türkiye'dir. Ayasofya camidir.